C H P İl Başkanı yedi yıl önce attığı tweetler nedeniyle dokuz yıl hapis cezasına çarptırılan Canan Kaftancıoğlu'nun dava süreciyle ilgili açıklamalarda bulundu. O açıklamalara bakalım.
C H P İl Başkanı Zeki Kaplan açıklamalarda bulundu. yedi yıl önce attığı tweetler nedeniyle dokuz yıl hapis cezasına çarptırılan Canan Kaftancıoğlu'nun avukatları üç konu üzerinden Yargıtay'a itiraz edeceklerini açıkladı. Bunun üzerine açıklamalarda bulunan Kaplan, verilen kararın hukuki bir karar olmadığını söyledi.
Bilindiği üzere yirmi üç Haziran günü İstanbul İl Başkanımız Sayın Canan Kaftancıoğlu hakkında verilen toplam dokuz yıl sekiz ay yirmi günlük hapis cezası İstinaf Mahkemesi tarafından onaylanmıştır. Anlaşılan Sayın Canan Kaftancıoğlu'na birileri İstanbul'da göstermiş olduğu yerel seçim başarısının faturasını haksız ve hukuksuz bir şekilde ödetmek istemektedirler. Cezanın onaylandığı tarihte yirmi üç Haziran'a denk gelmesi bu iddiamızda haklı olduğumuzu kanıtlamaktadır. Ve bu karar hukuki değildir, siyasi bir karardır. Eğer Sayın Canan Kaftancıoğlu'nun tek bir suçu varsa o da yirmi beş yıl aradan sonra İstanbul'da AK Parti'nin saltanatını sonlandırıp İstanbul'u gerçek sahibi olan on altı milyon İstanbulluya tekrar amanet etmesidir.
Hak, hukuk için dört yüz yirmi kilometre yürüdüklerine dikkat çeken Kaplan, zulme boyun eğmediklerini aktardı.
Hiç kimse yargının gücünü kullanarak bağımsız yargıya olan güveni ve saygınlığı azaltmaya kalkmasın. Bizler hak, hukuk, adalet için dört yüz yirmi kilometre yürümüş bir liderin il başkanlarıyız. Başta Sayın Kaftancıoğlu olmak üzere tüm Cumhuriyet Halk Partisi il başkanları hiçbir zaman zulme boyun eğmedi ve bundan sonra da boyun eğmeyeceğiz.